Ve UEFA Şampiyonlar Ligi ilk haftasında Galatasaray deplasmanda Frankfurt'a 5-1 mağlup oldu. Sarı kırmızılı temsilcimiz çok sağlam bir futbol sopası yedi diyebiliriz. Geleceğiz maça birazdan, değerlendireceğiz. Tabii ki maça derin gireceğiz maça, hatta onu rahatlıkla söyleyebilirim. Frankfurt ilk haftadan lider 5 gol attığı için Galatasaray 35. sırada, sonuncu değil çünkü gol attı. Atalanta gol atamadığı için 36. sırada diyebiliriz. Hemen iki takımın ilk 11'ini oradan oyuna geçelim. Galatasaray'da Okan Hoca'dan net bir 4-2-3-1. Dörtlü savunmanın önünde Torreira, Lemina, İlkay ile beraber Leroy Sané, Yunus ve Barış ki arkada da Singo, Davinson Sanchez ve Eren savunmayı tamamladılar. Şalay ile beraber hani Abdülkerim'in oynamaması az çok bekleniyordu diyebiliriz. Diğer tarafta net bir gene aslında 4-2-3-1 Toppmöller'den, yani 2-4-2-3-1 maçıydı aslında bu. Dörtlü savunma önlerinde Şaibi ile beraber Larsson, önlerinde 10 numara pozisyonunda Can Uzun ve Burktat'la beraber ön taraf tamamlanıyor. Solda Knauf, solda ise, sağda ise Ritsu Doğan 11'i tamamladılar. Onlar da Frankfurt karşısında diyebiliriz. Bu kanalda, bizim Kilit Pas kanalında Frankfurt Mucizesi diye bir video var. Frankfurt'un son 5 yıl içerisinde nasıl yapılandığını, yarışırken nasıl oyuncu parlattığını, bir yandan da artık yukarıya ilk 4'e devamlı abone olduğunu, Avrupa'da bir şeyler kovaladığını falan orada anlatmaya çalışmıştım az çok. Toppmöller'in geldiği süreçte dahil olmak üzere geçen sene bu Ekitike'ler falan gitmeden önce çekilmişti o video. O videodan Frankfurt'un nasıl yönetildiğini izleyebilirsiniz. Zaten bütün oyun planı tempo üzerine, bütün oyun demeyelim yanlış, ana oyun planı tempo ve mobilite üzerine kurulan her takım Galatasaray'ı ya yener ya da rezalet durumlara sokar. Çok açık ve net. Davinson'a 2 tane çarptı. Kendi kalesine attı Davinson 2 tane. İşte Uğurcan şeyde duran topta son dakikada golü yedi. Kalesinde topu göremedi Uğurcan top gelirken. Öbür golde Ritsu Doğan'ın golünde Yunus 2 tane. Yunus'un hem Doğan'ın attığı golde hem ikinci golde Yunus'un direkt topla çıkarken bir tanesi de burada İlkay'ın pasında Yunus topu kontrol edemedi. Tekrar ortadan döndü, gol oldu top. Abi öyle yedim, böyle yedim. Öbürünün kıçına çarptı, öbürü kaleci görmedi. Öbürü kendi kalesine attı. Sara topla çıkarken ayağından verdi topu. Burada ne işi varsa Gabriel Sara'nın. Artık anlatacağız. Kenarda kendini Guardiola zanneden biri var çünkü. Burada 5 tane yedim. 5 tane. 5-5. Ben de dahil ki eşeklik bizde. Biz bir de izliyoruz bu ligleri. Frankfurt'a ben en azından diyorum ya bir puan okey diyordum yani. Bir puanla gidersin. Liverpool City'ye 0 yazsak. Ulan Atletico acaba içeride bir şeyler oldu mu? Bir puan da oradan çözsen diğerlerini yenmen lazım diyordum. Halbuki bizim yani Galatasaray taraftarı değil, Türk izleyicisinin Galatasaray kadrosuna bakıp ulan bu kadro bu kadroyu yener demesi lazım.
Teknik adamları değiştir. Skoru da tam olarak değiştirirsin abi. Arkadaşlar aradaki tek fark teknik direktör. Okan Buruk'a Frankfurt kadrosunu verelim. Bundesliga'da ilk 7'ye falan girme şansı 0. Geçen sene 3. bitirdi Frankfurt. Bir de Toppmöller'le Hoeneß'e zamanında Türkiye'de de diyenler vardı. İşte Hoeneß'in amcası Uli Hoeneß, Hoeneß torpilli. Şimdi Fenerbahçe'ye getiremiyorsun Sebastian Hoeneß'i. Toppmöller'e de ya bunun babası işte Klaus Toppmöller, bu da babadan torpilli. Bunların ikisi Alman futboluna girdi falan. Baba makine gibi takım Frankfurt. Ama muhtemelen tek 3 puan çünkü fikstürü inanılmaz zor. Yani Napoli var, Tottenham var. Bayağı daha 3. 4. torba takımları bunlar. Belki de tek 3 puanını Galatasaray'dan almış olacak Frankfurt. Biz bugün Frankfurt'la Galatasaray'ı kıyasladığımız için şunu çok net söyleyelim abi. İslam'ın 5 şartı var, 6.'sı haddini bilmek muhabbeti var ya. Hakikaten öyle. Sen kimsin ki son Bundesliga üçüncüsünü 2-3 tane baba transfer indirdim diye yeneceğini zannediyorsun abi. Arkadaşlar Galatasaray oyunu Singo ile başlasın. Uğurcan Singo'ya çıktı. Hemen geliyorlar abi. Hemen babalar geliyor, yerleşiyor. Şalay, Knauf. Burada Torreira işte Çaybi geliyor. Eren buraya açılıyor. Nathan Collins de çıkıyorlar buraya. Koch biraz daha, ya daha doğrusu Theat'la Barış Koch'u değiştiler daha çok. Çaybi ile Larsson alanı savundular. Can biraz daha burada kaldı. Hani Burkardt bir buraya bir buraya gider gibi oldu çoğu zaman. Çok 4-4-2 karşılamadılar. Nathan Brown inanılmaz maç oynadı. Ne Sané'yi geçirtti, ne Ahmet Kutucu'yu, ne Yunus'u. Sağa giden kimse geçemedi abi adamını. Burada Theat var, burada Koch var. Burada da Nathan Collins var. İlk hatta Burkardt'la Can değişe değişe yaptılar baskıyı. Sonra Çaybi ile Larsson karşıladılar. En son Theat'la Koch süpürdü zaten. Böyle yerleştiğin anda Galatasaray'ın oyun hızı, hani YouTube videoları gelsin aklınıza. Galatasaray'ın oyun hızı 1. Hani YouTube videosu 1 hızlı akıyor ya. Galatasaray'ın oyun hızı 1. Frankfurt'un oyun hızı 1.25 abi. Korkunç bir fark bu Şampiyonlar Ligi için. Buna şimdi birkaç madde sayalım mesela. Abi arada lig farkı var. Evet. Bundesliga topsuz oyunda, bak Bundesliga'nın koşu temposu var ya. Hani atletizm, güç, devamlılık, dribbling veya sertlik olarak Premier Lig, Fransa Ligi, bazen Serie A falan böyle öne çıkabilir ama koşu bak sadece koşu temposu olarak Bundesliga Avrupa'nın bir numaralı ligidir abi. Her zaman. Bu hiçbir zaman değişmez. Koşu temposu olarak. 5 büyük lig içinde de öyledir. Sadece koşu temposu olarak Bundesliga inanılmaz standartlıdır abi. Arkadaşlar Galatasaray pas yapıyor. Burkardt hani o kadar yavaş ki Galatasaray. Burkardt Singo'nun karşısında. Singo'dan Davinson'a, Burkardt buraya da geliyor. Böylece Can atıyorum Lemina gelsin. Can Lemina ile eşleşsin. İlkay burada, Çaybi burada ya. Can'ın ekstra bir stopere daha gelmesine gerek kalmıyor. Davinson'la Singo'nun pas açısında geziyor. Can Lemina top alırsa basıyor.
Galatasaray'da Şalay, Singo ve Torreira dışında biraz da İlkay ayakta kalabilen oyuncu yok abi. 4 tane adam kaldı ayakta. Singo inanılmaz. Galatasaray'da kalma şansı sıfır. Hani Allah sakatlıktan, kazadan, beladan korusun. Galatasaray'da kalma şansı sıfır Singo'nun. Hemen bir sonraki sene en büyük takımlardan birisine gidecek muhtemelen. Hatta serbest kalma bedeli var falan diyorlardı, 55 milyon euro. Bu tarafta da Şalay mükemmel bir maç. Önlerinde Torreira ile İlkay da güzel idare ettiler. Berbat bir Lemina. Ayakta duramayan bir Barış. Ayakta duramıyor Barış. Abi sen en formda başladığın, kariyerini pik yapacağın sezonda bir ay yatarsan sezon başında, başlayıp bir de bir ay yatarsan bugün burada bir kohun kucağında, bir TAT'nin kucağında gezersin bütün maç. Bütün maç. Şuradan atamadığın golden sonra insanlar keşke ya baba 40 milyon euro gelecekti gidip Lookman'ı alacaktık der abi işte. Der, insanlar bunu der. İnsanlar bunu der abi. Burada İlkay topu çıkarmış. Nereye vuruyorsun abi topu? Ya bunların hakikaten bak izahı yok yani. Dördüncü golde Davinson Uğurcan'ın önüne geçiyor. Ne yapıyorsun abi? Yani sol stoper bir insan kötü oynayabilir. Normalde hep sağ stoper oynayan bir adam. Sol stoperi kötü oynayabilir abi. O sol stopersin diye iki tane gol yedirmen gerekmiyor ya. Şaka mısınız abi siz? İlk defa mı? Lemina 32 yaşındasın abi. Sen eli ayağına dolandı Lemina'nın savunmanın önünde top alınca. Neden? Kara bela gibi çöküyorlar abi. Arkadaşlar Galatasaray geçişe kalkıyor diyelim. Barış'a topu attık. Ya da bir korner kullansın burada şey. Şurada bir korner kullandı. Bir geldi, etkili geldi Frankfurt. Galatasaray topu kaptı. Yunus'a doğru attı şöyle. Yunus'a doğru. Yunus'a doğru atsın. Yunus koşuyor. Yunus topu burada alıyor veya Barış'a atalım. Barış burada topu alıyor abi. Barış topu alıp döndüğünde en az, bunu saydım keşke dakikayı da not alsaydım, 7 tane Frankfurtlu geri dönmüş oluyor. Galatasaray daha 2-3 oyuncuyla gelmişken. 70-80 metreyi koşuyorlar. Sonra burada sen pas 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 geriye kadar geliyorsun. Frankfurt'ta oyuncular bir daha çıkıp Tane'den, Barış'tan, İlkay'dan, Torreira'dan veya neyse işte Yunus'tan daha önce gelip yerleşiyorlar. Arkadaşlar bu teknik direktör farkı. Bu lig farkı değil abi. Ligde sen de oynamak istemiyorsun. Lig farkı olsa ha, lig farkı var mı? %100 var. Bak oraya şey demiyorum. Sadece belli bir, çünkü bu 5 sadece tek bir sebepten dolayı 5 yenmez. Çok başka sebepler, bir sürü sebep var yani. Birinci sebep lig farkı olabilir abi. Bundesliga çok daha tempolu bir lig olabilir. Galatasaray Eyüp maçını açın izleyin. Bu maçı açıp izleyin. Arada 3x falan fark var abi. Hız olarak. Yani Galatasaraylı oyuncular topu ayakları... Galatasaraylı oyuncuların bak maçın anahtarını söyleyeyim size. Galatasaraylı oyuncuların topu alıp topu aldıktan sonra diyelim Lemina aldı Singo'dan. Lemina'nın topu alıp topu bir daha ayağından çıkartmasındaki reaksiyon süresiyle herhangi bir Frankfurtlu oyuncunun arasında minimum 2 kat daha yavaşlık fark var. Lemina minimum 2 kat daha yavaş topu çıkartıyor ayağından. Barış minimum 2 defa daha yavaş düşünebiliyor. Yunus minimum 2 defa 2 kat daha ağır düşünüyor ve hareket ediyor.
Abi bugün 4-5 defa Galatasaray oyuncuları topu ayağına beklerken arkadan gelip top çaldılar. Bak ayağına beklerken top aldılar. Ayağına beklerken top aldılar. Neden? Sanki hani şey gibi abi Inception gibi hani zaman kırılmış da birileri daha hızlı birileri daha yavaş hareket ediyormuş gibi yani. Burada birinci sebep lig farkı. İki ve bence ana sebep. Bak iki ama bence ana sebep teknik direktör farkı arkadaşlar. Galatasaray'ın ligde 5 maçta yediği gol 1. Galatasaray ligde kesinlikle kötü takımlarla oynamadı. Hatta diğer takımların o takımlara karşı ne kadar zorlanacağını da göreceksiniz. Bu argümanım fix benim. Ama Can Uzun dönüp topa vurduğu zaman Draguş'un atamadığı golü, tamam mı? Lungoyi'nin atamadığı golü, Gaziantep'li Lungoyi'nin atamadığı golü, Draguş'un atıyorum kötü vurduğu atamadığı golü, işte Karagümrük'te Thiago Çukur'un atamadığı golü Can Uzun alıyor, dönüyor, küt diye kapatıyor 90'a. Kimse anlamadı gol olduğunu abi. Bu arada Can Uzun hakikaten hani Talisca demek falan çok absürt, böyle Kai Havertz böyle çıkmıştı. Direkt 9.5 numara gibi skorer ama topsuz oyun da inanılmaz kuvvetliydi falan. Can da inşallah hani belki Türkiye'ye, yani Türkiye'ye buradan sonra bence düşmez de muhtemelen 5 büyüklük, yani ne muhtemeleni. Hani 5 büyük ligin de Premier Ligi muhtemelen yarışan yukarı yarışması beklenen en kötü Tottenham falan yapacağını düşünüyorum bak. Yani Maddison'dan falan çıkıp böyle forvetleşen bir 10 bakarsa hakikaten Can bir Tottenham falan yapabilir yani. Şu an o seviyede abi. O vuruş kalitesini Frankfurt gösterdiği zaman 5 oluyor. Bak 5 oluyor. Galatasaray'ın 3 tane kendi kalesine attığı gol var abi. Bak burada kendi kalesine Singo o son faulde ikinci yarının 3, yani 3-1'e gelen golü Singo'ya yazmışlar. Herhalde en son demek ki o sıyırıyor. 2 tane de Davinson attı abi kendi kalesine ki Singo'yu hakikaten çok beğendim. Singo nerede ya? Abi 112 kere topla buluşmuş Singo. 15'te 10 isabetli uzun top. 6'da 5 ikili mücadele kazanmış. Bak Singo var ya. Singo yerine Abdülkerim Davinson başlasaydın Allah korusun yani. Ya gerçekten rekoru kırar. Bugün bir Beşiktaş'ın rekoru kırılırdı abi. Singo'nun kestiği de top çok var çünkü Galatasaray'ı öne çıkarttığı da çok top var. Aradaki lig kalitesi, aradaki tempo farkı, en önemlisi teknik direktör farkı. Arkadaşlar kadroları yer değiştirelim. Dino Toppmöller'i çağıralım. Hocam diyelim sana böyle bir kadro kurduk. İlk 11'in bu. Yani ilk 11'de değil, kadro bu. İstediğin ilk 11'i yap. İstersen üçlü dörtlü oyna. Ki ben üçlü oynardım. Bunu bir kere daha söylüyorum. Singo, Davinson ve Jakobs'la beraber bir üçlü savunma yapıp. Çünkü Davinson oynayamıyor sol stoper belli. Bir daha da oynamaz. Eren ve Şalay veya Barış Alper. Hadi bu maçta Barış mecbur forvet de. Diyelim Osimhen var veya yok. Şalay ile beraber Barış ya da Eren Elmalı sol bek, kanat bek. İlkay Torreira atıyorum Lemina olabilir veya Lemina da bu maçtan sonra zor biraz. Torreira İlkay yapıp direkt Sané, Barış, mesela buraya Eren, buraya Barış, Sané ve en önde Osimhen şekli falan dizilebilir Galatasaray Liverpool maçına. Okan Hoca'nın kafasında böyle bir şey olduğuna eminim mesela. Liverpool maçı daha şimdiden bu var kafasında. Toppmöller'e bu kadroyu versek der ki yani yıllıkta 3 milyon euro maaş verelim. 4 milyon euro maaş verelim yıllık net. Net 4 milyon euro hocam, sen de Toppmöller'sin, 4 milyon euro maaş. Bak var ya, sözleşmeyi Almanya'da imzalar, sonra buraya fakslattırır. Yani o kadar hızlı imza atar sözleşmeye. Böyle kadro vereceksin. Süper Lig'de oynayacaksın. Bir de Şampiyonlar Ligi'nde 8 tane maçta tempo olarak antrenman kalitesiyle, tempoyla, çalışılmış hücum savunma planlarıyla bunu bir alışkanlık halinde tempoyu, enerjiyi topla topsuz 90 dakikaya yayabilecek şekilde bir top göstereceksin 8 maç. Galatasaray'ın fikstürü Frankfurt'un fikstüründen 3 kat daha kolay. Abi açın bakın Frankfurt fikstürünü. Şimdi burada onunla zaman kaybetmeyelim. Knauf gene çok iyi maç oynadı. Bir golü var. 2 kilit pası var. 7'de 3'te ikili mücadele kazanmış. Can Uzun'un da gene aynı şekilde bir golü var. O da 8'e 4 ikili mücadele kazanıp bir tane de uzun topu var. 38 kere o da toplamış. Aslında günün kötülerinden en iyisi. Günün en iyisi Nathaniel Brown bir asist. 9'da 8 ikili mücadele kazandı. 47 topla buluşma, 2 kilit pas. Ne Sané'yi oynattı, ne Yunus'u, ne Ahmet Kutucu'yu, ne Barış'ı. Yani karşısına kim geçtiyse duvara çarpıp geri döndü abi. İnanılmaz bir savunma performansı. Nathaniel Brown mükemmel bir top oynadı diyebiliriz. Onlarda da Nathaniel Brown'a. Konu dönüyor dolaşıyor kafamda, hoca işine geliyor yani ya. Ya biz sana 5-7'ye bu kadroyu kurduk falan gibi klişelere girmiyorum arkadaşlar. Galatasaray maç başladı. Dakika 8. Yunus Akgün gol. Planlamışsın, kurgulamışsın. Çok iyi bir 35 dakika. Galatasaray geride sakin top yapıyor. Yüksek vuruyor. Dönene biraz basıyor. Hemen bir bak. Dönene biraz basıyor. Yani geride sakin top yapıyor. Geliyor Frankfurt. Bir de 8. dakikada gol atmışsın. Geliyor Frankfurt. Vuruyorsun ileri. Dönene basıyorsun hemen orta sahada hemen tık İlkay Torreira Moreira sıkıştırıp alıp tekrar İlkay tabii. İlkay inanılmaz bir seviyede tabii bu arada. İlkay'ın oyun aklıyla, pas aklıyla tekrar top yapıyorsun. Mükemmel bir 35 dakika. Burada golü buluyorsun. Topu kapıp geçişte Sané bırakıyor, Yunus'un önüne atıyor. 35 dakika mükemmelsin abi. Devre bak 35 dakika mükemmelsin. 1-0 öndesin. Devre 3-1 bitti. 3 tane yedin abi 10 dakikada. Neden? Çünkü burası Şampiyonlar Ligi. Ve Galatasaray kadrosu Şampiyonlar Ligi tecrübesizliğinde falan değil. Arkadaşlar Pafos'un puanı var. Pafos'un. Pafos'un puanı var. Güney Kıbrıs Rum kesimi takımı, hani lig farkı diyoruz ya. Bodo Glimt 2, yani Slavia Prag deplasmanından puanla çıktı abi. Bodo Glimt puanla çıktı. Karabağ 2-0'dan 3-2'ye çevirdi abi. Kulüp Brugge 4 attı Monaco'ya, 3 attı. Ben göreceğim Galatasaray şimdi Monaco maçında. Ben şimdi Galatasaray'ı göreceğim. Saint-Gilloise deplasmanda PSV'ye yendi.
Neden? Teknik direktör farkı. Topa sahip olma oyunu takımı olabilirsin. Geçiş takımı olabilirsin. Eldeki malzemeden her şey çıkar. Yapmayın abi. Okan Buruk'u verelim Frankfurt'a. Bundesliga'da ilk 7, ilk 8 şansı 0. 0. İlk 7, ilk 8'e girme ihtimali 0. Şampiyonlar Ligi'nde ilk 24'e girme ihtimali bu fikstürle 0. İlk 30'a bile giremez bu fikstürle Frankfurt'ta Okan Buruk teknik direktör olsa. Okan Hoca'ya ben 3. şampiyonluğundan sonra teşekkür edilmesi. Ben her sene bu kanalın eski videolarını açın izleyin abi. Ben şimdi tek tek anlatmayayım yani. Olmuyor kardeşim. Olmuyor, olmuyor. Senin hız reaksiyonların, senin antrenmanların, senin saçma. Ya bir insan daha dakika 15 falan ya. Daha Galatasaray'da 1-0 önde. İlk 20 dakikada 3 kere ayaktan top verdin abi. 3 kere Yunus hala burada alıyor. Burada önü boş. Bak önü boş. Şurada Eren var, burada Yunus. Şurası boş. Yemin ediyorum açın bakın maçı. Şura boş. Top Yunus'a, Yunus buraya oynuyor abi. Yunus buraya oynuyor. Neden? Çünkü hocası demiş ki maçtan önce savunmadan top yaparak çıkalım. Üzerimize gelsinler, arkaya kaçıralım. Hocam bir akıllı sendin ya 36 takım içinde. Vallahi kimsenin aklına gelmemiştir ha bu. Kimse düşünmemiştir yani. Bak top yapalım. Aa, Frankfurt üstümüze gelirse arkada boşluklar olur, çıkarız. Bak çıktın mı hocam? Çıktın mı? Attılar mı 5 tane hiç çıkarmadan? Biraz makul olun abi, yeter de. Yeter yani. 5 yenmez abi. Ben bu maçtan sonra İlkay'ın, Sané'nin, Icardi'nin çok ağır konuşma yapacağını düşünüyorum soyunma odasında. Bunları sızdırmazlar tabii de. Bak çok ne söylüyor. Yani İlkay arkadaşlar, ben İlkay Gündoğan'ım, ben böyle kaybedemem diyecek yani. Bak buna %100 eminim mesela. Ben İlkay Gündoğan'ım. Buna ben böyle kaybedemem diyecek. Aklınızı başınıza alın diyecek. Galatasaray takımı sarı kartsız maç bitirdi abi. Sarı kartsız. Lan maç 3 oldu, 4 oldu, 5 oldu ya. Biri gider Allah ne verdiyse çift alar ya. Oğlum hiç sinirlenmiyor musunuz da? Bu nasıl bir reaksiyonsuzluk? Bak reaksiyonsuzluğu hocaya yazarım abi. Gol yiyebilirsin. 3 tane attın kendi kalene ya. Yuh zaten yani. Kendi kalesinde 3 gol atar mı abi bir takım bir maçta? 3 atarsa zaten 5 yer toplamda da yani. Kendi kalene 3 gol atıyorsun. Sarı kart görmeden maç bitiriyor takım. Doğru düzgün faul bile yok. Ya biri gider çift alar ya. Eren Elmalı heyecanlanmış olabilir. Uğurcan heyecanlanmış olabilir ki Uğurcan'ın bak hani Allah var hakikaten gollerde Uğurcan'lık hiçbir şey yok. İşin en büyük problemli kısmını da hatta bir daha söyleyeyim bak, bir daha vurguluyorum. En büyük problem Galatasaray 5-7, Uğurcan'ın hatası yok abi gollerde. Bak korkunç bir şey bu mesela yani. Hani Uğurcan bir iki tane maç 0-0 başlıyor. Dakika 1. Knauf çekti vurdu. Uğurcan köşeden çıkardı abi. Dakika 1. Seni 0-0'da tuttu mu? Tuttu. 8'de sen gol attın mı? Bak 1'de Uğurcan yemedi. 8. dakikada sen gol attın mı? Attın. Sonra Barış Efendi buradan zoru başardı mı? Başardı. Buradan bunu kaçırırsan zaten 5 büyük lige gidemeyeceksin. Bir sene sonra Arabistan'a gideceksin abi. Bu kadar basit. Çok basit böyle şeyler yani. Bunlar hiç kafa yormayalım bile yani.
Bir sene sonra oynarsın Ronaldo ile karşılıklı. Burada 8. dakikada 1-0 öne geçti mi Galatasaray? 2'yi kaçırdı mı? 35 dakika şahane top oynadı mı? Bu arada Uğurcan çizgiden top çıkarttı mı? Eren'e burada çarpan topu çıkarttı mı Uğurcan? Çıkarttı. 1-0'da tuttu mu? Ya da 1-1'de tuttu mu? Tuttu. Abi artık bir şey yapın. Kaleci bu kadar abi. Kalecinin görevi bu kadar arkadaşlar. 0-0'ı tuttu. 1-0'ı tuttu. 1-1'i tuttu. Artık bir şey yapın abi. Artık bir şey. Yani Yunus burada önü açık top kaptırıyor. Orta sahada ikinci gol. İlkay burada baskıdan çıkıyor Galatasaray. Pas pas pas. İlkay tık çıktı Yunus'a. Yunus'un kafa basmadı ki abi topun oraya geleceğine. Dönemedi burada kaptırdı. Geldin 2'yi yedin abi. Dümdüz 2 oldu mesela. Geldin 2 oldu. Can Uzun döndü bir kapattı 90'a. Hadi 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 selametle. Hadi selametle. O yüzden Galatasaray'ın, bunu daha önce de söyledim. Hiç havalarda uçmayacaksın abi. Senin teknik direktörün Okan Buruk. Sen son 21 maçın 17'sini kaybetmişsin Şampiyonlar Ligi deplasmanlarında. Frankfurt'a yani Galatasaraylılar bugün yazıyor mesela Saint Gilloise'ya 3 yazıyorsun değil mi? En kolay maç değil mi kağıt üzerinde? Hadi yen de göreyim ya. Hadi bir yen de göreyim abi. Siz Şampiyonlar Ligi'ni ne zannediyorsunuz? Süper Lig'i ne zannediyorsunuz? Ne zannediyorsunuz? Ben tamamen Galatasaray'ın kadrosuna güvenerek burada Galatasaray ilk 24 yapmazsa hocaya da artık istifa deriz dedim. Averajı nasıl toplayacaksın abi sen şimdi? Eksi 4 averaj nasıl toplanacak yani? Davinson Sanchez'i kendi kalesine attığı gol. Can Uzun. Ondan sonra Burgstadt 45+2, 45+4. Icardi Lemina. Bu tam şey hamlesi ya. Rakibi hakikaten Eyüp zannediyor. Hakikaten Eyüp zannediyor. O hamle yapıyor öyle yaparız diyor. İlkay Torreira oynuyor Galatasaray mesela. İlkay Torreira oynarken 4'ü yiyor. Bu Burkardt atıyor. Eren Sane İlkay. Sane İlkay Eren çıkıyor. Jakobs giriyor. Sara giriyor. Ve Ahmet Kutucu giriyor oyuna. Sonra Knauf 5'i atıyor. Orada Can Uzun'la Burkardt. Önden iki oyuncuyu alıyor hoca kenara. Vahi ile şey giriyorlar oyuna. Bahoya. Knauf böyle gelecek. Bahoya burada. Doğan hala oyunda. 5 oluyor. Sonra daha fazla yemeyelim. Rezalete gidiyor 6 olmasın diye. Yunus'u çıkartıp Kaan'ı alıyor. Kaan Torreira Sara bitiriyor Galatasaray maçı. Diğer tarafta da Koch, Larsson ve Ritsu Doğan. Koch, Larsson ve Ritsu Doğan oyundan çıktılar. Batshuayi de son hamlesiydi burada. Vahi Batshuayi 4-4-2 bitirdi maçı Toppmöller. Ders. Toplu oyun ders, topsuz oyun ders, pres, tempo. Top Galatasaray'dayken de Frankfurt daha hızlı. Top Frankfurt'un kendisindeyken de Frankfurt daha hızlı. 10 kişilik bir blok Frankfurt. Gidiyorlar geliyorlar abi 50 metreyi. Yani iki ceza sahası arası olsun. 50 metreyi bak şu 50 metreyi gidiyor geliyorlar abi. Blok gibi. Galatasaray geçişe kalkıyor. 7 kişi geri koşuyorlar 3 saniyede. Sonra topu alıyorlar. 5 saniyede rakip yarı sahaya yerleşiyorlar. Mobilite, mobilite, mobilite. Ben o yüzden Galatasaray'ı, Okan Hoca'yı falan bildiğim için inşallah İtalyan takımları gelir dedim. Hani pozisyonu oynayan, yerleşerek oynayan, çok tempoyu force edemeyen keşke gelseydi. Juventus, Inter, Napoli hepsi gelseydi keşke. Frankfurt. Bak Monaco'nun Galatasaray'a ne kadar bela olacağını göreceksiniz. Bugün darmadağın oldular. Kulüp Brugge'nin. Monaco'nun ne kadar bela olacağını göreceksiniz Galatasaray'a. Saint Gilloise'ın, Bodo Glimt'in. Galatasaray'a yerleşen takım. Çünkü tempo çıktığı zaman senin yok abi, antrenman kaliten yok senin. Oyuna Icardi adam orta sahayı İlkay Torreira'ya çeviriyor ya. Sen Konya ile oynuyormuş gibi yani işte. Hani Konya maçını erken almışız gibi abi. Duran toplara bile vurdu Frankfurtlular. Hani Galatasaray'ın genel bir toparlamamız gerekirse berbat bir başlangıç. Son derece hak edilmiş. Son derece bir tarafların havaya kalktığı, oturma organının çok havaya kalktığı bir Galatasaray ve indirilmiş bir Galatasaray. 5 yemek iyidir. Geçen sene Van Bronckhorst'tan 5'i yedikten sonra toparladı Galatasaray. Daha başka bir oyuna döndü. Daha başka bir şey yaptı. Ama Avrupa'da yok abi. İşte Bulgaristan sınırını geçtikten sonra şimdi Liverpool maçı millet abi burada 5 yedik orada 10 mu yeriz? Orada daha iyi oynarsın. Öyle senin çünkü orada ne yapacak biliyor musun Okan Buruk? 3-4-1-2'ye dönecek ya da 3-4-3-3 5-2 gibi bir şeye dönecek. Ve bütün maç basacak kapanacak. Basacak kapanacak abi. Ama Frankfurt hem topu force etmedi. Hani Galatasaray'ın iyi oynadığı 35 dakikada da Frankfurt topu hep yüksek vurdu. Galatasaray'da döneni indirip Singo Davinson'u indirdiler. Daha fizik olarak üstünde stoperli santraforlardan. İlkay geldi, Torreira geldi, Lemina geldi. Tak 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 oynadılar. Sané'ye attın topu. Sané bir taşıdı 30-40 metre rahat ettirdi falan. 35 dakika topla da beraber sakin ve tecrübe. Bir gol bitti maç. 8 dakikada 3 oldu abi. Neden? Çünkü devamlılık böyle bir şey. Bundesliga böyle bir şey işte. Sen 8. dakikada geri düşseydin dakikaları sayardın Beşiktaş'ın rekorunu kırmayalım diye. Sen 8. dakikada geri düşseydin dakikaları sayardın. Yapacak bir şey yok. Umarım video hoşunuza gitmiş. Ha. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Hoşça kalın diyeceğim. Tek tek reçete var bence şu anda ilk 24 için. Yani Saint Gilloise Bodo maçlarını falan geçtim. 24 istiyorsa Galatasaray Atletico Madrid'i yenmek zorunda bence. Onu söyleyeyim. Çünkü Atletico Madrid Frankfurt'a ben minimum 2 puan yazıyordum. Yazamadık. Yazdırtmadılar sağ olsunlar. Tebrik ediyoruz hepsini. Kart bile görmeden maçı bitiren ruhsuz sürüsü. Kenarda tabii hoca yok. Ama Atletico'yu yenmen lazım abi şu an. Yani puantajda City Liverpool'a 0 yazarsak Atletico'yu yenmen lazım diyelim. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Hoşça kalın.